Çar alanı üstüne bunu da veriyorum. üç milyon app açtık daha yeni. Her şey bol bol var. Farmcı olmadığı için iki gündür giremiyor. Benim de mesai yetmiyor, yani zaman yok. Çalışıyorum. O yüzden yazarsanız uygun bir şey anlaşırız. Daha yeni üç milyon app çevirdim zaten çarktan. Her şey var. Yani haddi hesabı yok, ne diyeyim. Şöyle depoyu da göstereyim. Şöyle elli milyon stack'li her şey. Biraz da envanterde çıkarmıştım. dört yirmi beş çoğu. Bir zırh değil, bir de silah değil. Niye böyle çıldırdı? Başka da bir şey yok. Yazın oyun sonu bitmiş yani. Dışarıda her şey bitik. Şebnemler, zümrüt, bileklik, ne bileyim aklıma başka bir şey. Aklınıza gelecek her şey bitik.